Dondurma.
Pardon.
Ay, ay, anne.
Saat işte çocuk. Efendim kızım, ben sana dondurma kardeşine de almıştım. Kardeşin gibi yavaş ye. Sakın kardeşininkini alma, benim işlerim var. Bak top havuzunda da oynamışlar. Yine çorapları atmışlar. Öf. Yeter be. Tamam. Ama siz sabrım taşıyor artık.
Ama ama ama.
Çocuklar.
Ama ama bu benim.
Parka gidiyoruz hadi kızım.
Bu benim.
Bu benim. Hadi gelin.
Parka.
Kaydıraktan kayın. Önce dondurmalarınızı yiyin.
Dondurmamı bitirdim ben.
Dondurma.
Ben bitirdim dondurmamı.
Dondurma. Hadi.
Dondurma. Oley.
Hadi eve gidelim kızım, iş, işlerim var.
Anne az önce mi kaydık?
Hayır, çok kaydınız, yeter.
Baba, bu dondurma biliyor.
Eve gel.
Dondurma mı o?
Ben işlerimi yapıyorum.
Bu dondurma. Anne evimizde de kaydırakta top havuzu varmış.
Hadi ben işlerimi yapıyorum.
Biz de top havuzunda mı kalacağız?
Kızım alsana şu oyuncağını. Bak. Oley.
Anne düştü. Dondurma.
Düşmedi.
Bacağım acıyor.
Tuğba hayır ya, yaralanma olmasın.
Niye?
Öyle sen hep savaşlı mavaşlı falan yapıyorsun.
Sen durmadın. Gözüme. Ha. Sen durmadın. Gözüme bak.
Hem senin okulun var bugün, hadi gel.
Tamam. Baba.
Anne kızım uyku saatin geldi, hadi yat.
Anne kaydırağa da götüreceğim. Baba.
Hmm, hadi. Sabah oldu. Kızım kalk kalk. Dinin dinin dinin. Tat. Hadi gel kızım. Kızım.
Efendim.
Kalk hadi. Beslenmeni hazırladım.
Baba bak.
Her şeyini hazırladım. Hadi. Al eşyalarını doğru okula. Al.
Baba. Bak.
Tamam gittim.
Merhaba.
Eşyalarını da aldım. Doğru okula.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Ya. Allah.
Merhaba. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Merhaba.
Öğretmenim benim uykum geldi.
Daha kreşin uyku saati değil.
Öyle.
Eve gidip uyuyacağım.
Orada ben.
Tamam ya. Çıkın.
Anneciğim elle geldi.
<laughs>
Ben de uykum, uykum geldi.
Onun üstüne çıktım. Bizim kuşumuz. Maviş. Sustu telefonu görünce. Deli. Korktu korktu.
Gıy.
Onu çıkartalım oynayalım mı?
Baba, neredesin? Nerede?
Gösteri yapabileceğim mi?
Yap bakalım.
Allah yapamadım.
Ay tutamadın hiçbirini. Hayır dur kızım. Ben çekeceğim.
Yapıyorum. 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 Biraz yaklaştırsana kamera.
Bu, bu topu al.
Sen de git ablalarla hadi.
Bu topu al.
Ben sadece ayağımda yapıyorum.
Bu topu yok et.
Hadi.
Bu topu yok et. Bu topu yok et. Bak bu topu yok et.
Dur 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 dur.
Gel burada yok. Gel yakında yok. Gel. Çok uzağa gittin.
Tamam. Bu koltukta.
Baba, baba.
Ne ne ne. Ellerimi bıraktı. Bakın. Baba göster bir beni.
Topu değiştirdim. Da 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 da.
Eller yok. Kafa var.
Topu değiştirdim arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar topu değiştirdim.
Evet kızım.
Böyle bir Allah. <laughs> Böyle bir Allah.
Yavaş kızım. Ayağını acıtırsın bak.
Ay.
Hadi yeter mi bu kadar?
Evet.
Hayır.
Bitirelim mi videoyu?
Yeter yeter.
Baba.
Hadi gelin bay bay yapın kameraya.
Baba.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Baba.
Videomuzun sonuna geldik.
Baba.
Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız
Artık televizyona video girdi.
kaç bin like olsun?
Baba ne oldu? Herkesin televizyona video girdi.
Boş ver, like olsun yeter. Tamam hadi bay bay.
Baba kaç bin like olsun söyle.